İyi günler arkadaşlar. Yeni bir modelle daha beraberiz. Ee, bugünkü modelim çok hoş. Bu eski, bayağı annemden kalma bir model. Bayağı bir eskidir geçmişi. Ortasını yine ben uyarladım yalnız. Şu zürafayı çok seviyorum ben ya. Şunu hep böyle modellere uyarlamayı da çok şık durduğuna inanıyorum. Seviyorum. Şimdi başlayalım. Şimdi on bir tane o zürafa gibi şeyden yapıyoruz. Ee, şimdi göstereceğim hemen. Sizin için hazır böyle duruşu nasıl duruyor, güzel duruyor mu diye e, hazır hazır yaptım. Küçük bir kısmını bıraktım bir örneklik gösterebilme açısından. Şimdi büyük bir boşlukta başlıyoruz yine. Arasına dokuz tane boşluk yapıyoruz. Hop, hemen başlayalım. Diğer oyalar karışıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son boşluğumuzu yapıyoruz dokuz. Şimdi arasına devam ediyoruz. Şöyle dibine batıyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Hop, zürafanın üst tarafına batıyoruz. Dibine batıyoruz. Bir zürafa da yapıyoruz. Üstüne batıyoruz. Tekrar dibine batıyoruz. Genelde bundan on bir tane yapıp bir motif, on bir tane yapıp bir motif oluşturuyorum. Sonlara geldiğimiz için ne kadar olursa artık o kadar yapıyoruz. Tamamlayana kadar devam ediyoruz. on bir tane çıkmaz genelde, on tane falan çıkar. dokuz tane falan çıkar zannımca. Olduğu kadar. Şimdi hemen hızlanıyorum sizi sıkmama açısından. Hop, üstüne batıyoruz. Yine bu örneğimde e, diğer şeylerde görünüyor. E, diğer videolarımda böyle büyük kaldı biraz. Onu biraz genişi bir küçültmek için düzeltiyorum. Bu hataları da olması güzel oluyor. Çünkü siz de yaparsanız ne yapacağınızı bilin diye küçülttüm. Deliği açıp. E, hemen şöyle Bak ne kadar güzel duruyor. Bunun renkleri de çok hoş durduğu için Rukiye Hanım'a güle güle kullansın. Mutlu Mesut oğlu çocukları evlensin inşallah. Genelde siparişler toplu alınıyor. İğne oyasında bu güzelliği var. Bir iki tane satmıyorsun. Genelde on tane yirmi tane yap bana deniliyor. Hemen yapıyorsun. E, toplu bir şekilde paranı alıp ihtiyacını toplu bir şekilde görmen daha güzel oluyor. İğne oyasının bir de hiçbir zaman şeyi geçmiyor. E, modası geçmiyor. Hani dantel geçiyor, tığ oyası geçiyor ama iğne oyası e, bohçanın arananlarından hiçbir şekilde iğne oyasız olmuyor. Evet, bitirdik aramızı. Hemen sarı ipimizi alalım. Sarı ipimizi hemen kesiyoruz. Hop. Şimdi bu yaptığımız motifi gördüğünüz gibi tek tek üstüne batmaya başlıyoruz. İlk delikten başlıyoruz. Açık göstermeye çalışıyorum. Şöyle ilk delikten itibaren her deliğe birer kere batıyoruz. dokuz tane deliğe kadar ulaşana kadar batıyoruz. Şöyle batıyoruz. Batıyoruz. Sonra son deliğe battık. Şöyle bir oluyor. Sonra geri dönüyoruz. Şöyle şu şekilde geri dönüyoruz. Tekrar batarak geri dönüyoruz. Çok da basit bir örnek aslında. Çok da çabuk bitiyor bu. Şöyle hop. Şöyle son deliğe de batıyoruz. Bunu böyle uzunlamasına kesmiyoruz, bırakıyoruz. Şimdi neden olduğunu göreceksiniz. Üstüne bir tur daha geçeceğimiz için o ip orada dursun. Şimdi pembe ipimizi alıyoruz. Şöyle pembe ipimizi de kesiyoruz. Şimdi pembe ipimizi tek tek gösteriyorum. İlk boşluktan başlıyoruz.
Bir. İlk boşluğa üç tane batıyoruz. iki ve üç. Sonra bir boşluk atlıyoruz. Diğer boşluğa batıyoruz. Ona da üç tane boşluk yapıyoruz. bir, iki ve üç. Sonra bir boşluk atlıyoruz. Şuraya batıyoruz. bir, iki, üç. Bir boşluk atlıyoruz. Diğerine batıyoruz. Tam beş tane oluyor bundan. bir, iki, üç. Son boşluğumuza batıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüyü de battık. Evet, şu araya da hazır yapmışken onu da yapalım. Hemen üstlerine dört tane yapıyoruz. dört tane fışkırık yapıp her araya. Onu da bitirelim. bir, şunu da iki, üç. Arası boş görünmesin diye bu fışkırıklardan sizin, sizin inan yarım saatinizi almaz bunun arasını yapmak. Hem gösterişli duruyor hem boş durmuyor. Güzel duruyor. O açıdan da bunu yaptığınız örneklerin arasında böyle şeyler yapar, yaptığınız zaman işin hilesi aslında. Öyle söyleyeyim. Şöyle hemen keselim arasını. Allah, şeyi geç kestik. Onu tekrar yaparız. Evet. İpimizi boşaltıyoruz. Şimdi şu örneğimizi gördük ya. Arasını gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Şöyle örneğimizi gördük. Bu örneğimize şu bıraktığımız ip vardı. Sarı ipimiz vardı. O sarı ipimizi tekrar geçiriyoruz iğneye. Sonra tek tek üstüne geçeceğiz. Şu fışkırın, bir tane fışkırın üstüne batıyoruz. Hop. Diğer fışkırın üstüne batıyoruz.
Diğer fışkırığın üstüne batıyoruz. Sonra şunun boş bir tane boşluk bırakmıştık ya zürafa, atlayıp atlayıp yapmıştık. Onun tam ortasına batıyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi motif oturmaya başladı. Bunun üstüne, bunun üstüne, bunun üstüne. Sonra o dibindeki boşluğa. Sonra tek tek bunların üstünden tek tek geçiyoruz yani. Üstüne, üstüne, üstüne tekrar batıyoruz. Şu boşluk var diye bıraktığımız o boşluğa bırak batıyoruz. Ne kadar asılırsanız o kadar güzel duruyor. Gördüğünüz gibi motifimiz yavaştan şekillenmeye başladı. Son artık videonun da sonlarına gelmek üzereyiz. Dibine tekrar batıyoruz. Son halini göstereceğim hemen. Üstüne, üstüne, bir üstüne daha. Sonra dibine batıyoruz ve motifi tamamlamış oluyoruz. Bakın ne kadar hoş ve düzgün görünüyor. İyi günler.